Arkadaşlar, ben EpisodeGamer'dan Kemal. Ee, bugün e, Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Ee, benim üzere okullar açıldı. Ee, Özgür de hani çok bilgisayara giremiyor. Zaten ben de giremiyorum da bugün okulun ilk gün diye e, girdim. Hafta sonları falan gireceğim yani bundan sonraki günler. Ee, böyle işte arada sırada Hunger Games çekeceğim, videosuz e, kalmasın diye kanal. Yani video olsun ya. E, işte böyle işte tek tek ben Hunger Games oynayacağım haftada bir. Ee, Özgür yani bu bir sene iç, içerisinde videolarda olmayacak. Yani sadece zaten ben Hunger Games çekeceğim. Ee, işte yaz olduğunda da zaten yeni bilgisayar gelecek. O yüzden onda daha güzel videolar çekebileceğiz. Ee, bu arada yeni skinimiz bu. Özgür'de de yeşili var. Ha bu arada İşçi Enter'de oynuyorum. I P'sini açıklamaya yazarım. Hadi. Ülo. Ah, aldım. Fire protection. Oh. Ben lag girdi sandım lan, canım gitmedi düşünce falan. Hi. Hi man. Hi. Oha, oha, hack'e bak. Oha, adamdaki hack'i gördünüz mü lan? Adam ne biçim daldı bana. Makro muydu ne, neydi o? Kesin makro vardı adamda. Hack değildir. Oha, deathmatch başlıyor, çüş. Aa, kazandık. Yay! <laughs> Birazcık kısa oldu arkadaşlar ama e, neyse, e, videoyu beğendiyseniz like atmayı e, ve yorum yapmayı unutmayın. E, videoyu beğendiyseniz de yani daha fazlasını takip et, hani hızlıca takip etmek istiyorsanız e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, neyse, hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.